7 sülalesi buraya toplandı be. Hepsi burada uçuyor. Hepsi aç kalmış. 2, 4, 6 tane var. Evet arkadaşlar, herkese selam. Yeni bir günden. Yeni gelen kuşları da çıkardım. Kendileri çıktı, öyle hava alıyorlar. Takılıyorlar kafalarına göre. Biraz uçtular. Şöyle göstereyim. Şimdi hava alıyorlar. İyice alıştılar. Böyle kendimize göre takılıyoruz. Tam 6 tane atmaca mı Şahin mi ne? Tam şu bölgede uçuyordu. Videosunu atarım. Tam 6 tane. Aile boyu gelmişler. Alçaktan uçuyorlar hem de. Biraz uçuralım bakalım. Kuşlar mübarek buraya mı alıştı? Ne yaptı? Gitmiyorlardı. Aha, yine atmaca var orada. Yukarıda. Şuralarda uçuyorlar yine. Evet arkadaşlar. <clears throat> Günümüz böyle geçiyor. Hala içeride kuş var. Bunları da buraya ayırdım. Şu kuş çok güzel maşallah. Arkadaşlar ben buraya oturdum. Bunlar geliyor buraya. Sıkıntı yok.
Ayağıma geliyor. Kuşları kendi haline bırakınca geliyorlar. Hiç sıkıntı yapmıyorlar. Kuşlar dama iyice alıştı. 2 günde alıştılar maşallah. Evet arkadaşlar, bir kısa video çekeyim dedim. Abone olursanız sevinirim. Şu tipin maşallahı var. Herkese çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.